Bugün Ekim'in sonu. Namı diğer Cadılar Bayramı. Biz de onu kutlayacağız bu akşam. Ayça şu an derste, İngilizce dersinde, Open English'te. O yüzden uzaklaştım oradan. Şimdi biz geleneksel olarak her sene aslında Halloween'i kutluyoruz. Bu böyle hiç karar verdiğimiz bir şey değil. Kendiliğinden gelişti. Kutluyoruz dediğimde toplaşıp korku filmleri izliyoruz. Akşam böyle gözükmeyeceğim çünkü Halloween makyajı yapacağız bana. Ayça'nın bana makyaj yapmasını çok uzun zamandır istiyordum zaten. Hep böyle bir fırsat bulamamıştık ya da bir bahanemiz olmadı, unuttuk falan. Bir iki tane şey beğendi Pinterest'ten. Çok da güzel makyajlar. Ben de zaten böyle üzülüyorum falan cildimin haline diye. Akşam biraz böyle yükselmek istiyorum. Şimdi böyle minik pasta süsleri yaptım. Bir yandan dizi izlerken bir yandan onları hallettim. O derse bağlandı. Baki işten çıktı geliyor. Ben de brownie yapacağım. Böyle tam Halloween'e yakışır güzel bir brownie. Çünkü zaten tatlı yiyip işte kalorili şeyler yiyip film izlemek olarak geçtiği için her sene. Bu sene donat da alamayacağız. Hep Halloween süslü donat alıyorduk her sene ama Adana'da Krispy Kreme olmadığı <laughs> için çok büyük bir problem gibi. Adanalılar bana kızmasın. Bence de daha lezzetli buranın tatlıları ama yapacak bir şey yok. Yani oradaki konsept şeyleri çok seviyorduk. İşte Frankenstein ya da ne bileyim yarasa falan süslü donatlar yapıyorlardı. Tadı güzel olmasa da görüntüsü çok güzel oluyordu. O yüzden ben de dedim ki böyle Halloween süslü brownie yapayım bari. Handmade takılacağız. Handmade burger de yapacağız. Sonra birkaç film izler. İşte bugün de olaysız kapatırız diye düşünüyoruz. Ben şimdi brownie yapmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Halloween makyajı. Oha, çok güzel olmuş. Far paleti de bu. Gözümün içine mi?
Aha, şey.
Ha, okey. Bir dakika, göstermek istiyorum. <laughs> Çok güzel. Nereden aldım demiştin?
Sephora.
Takipçilerime, Hande ve Özlem'e. Şaka mı? <laughs> Şu sivilcelerimi de kapatıp öyle çekeyim bari kendime. Ay Ayça çok güzel oldu. Aşırı yeteneklisin. Sana helal olsun. Makyajımın son hali. İlk halinden bir farkı yok ama.
Eski korku filmleri göster. Yok, biraz şey. Bunlardan biri şey filmi. Argento filmi.
Şimdi gidelim, burgerlerimiz ne durumda? Baki Şef. Wow.
Hazır.
Ama soğan halkasının altı kapalı aşkım.
Daha açık değil mi?
Çok iyi. Tamam. Soğan halkalarımız var. Burgerler hazır. Çok güzel ama uyumam lazım artık silip. Kıyamıyorum makyaja. İyi geceler.